Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bu ne ya? Bugün arkadaşlar sizlerle beraber bedava ası kom yani bedava demeyelim, yalan olur. Ası kombin önerisi göstereceğim. Bir erkek bir de kız göstereceğim arkadaşlar. O zaman hemen videomuza geçelim. İlk önce ten rengimiz böyle kalıyor arkadaşlar. Yüzümüzü şöyle yapacağız arkadaşlar. Böyle yapacağız arkadaşlar bu yıldızlıyı. Sonra arkadaşlar saç olarak kızlardan bu saçı yapacağız. Sonra arkadaşlar buradan bunu, bu üstü kodla alınıyor normalde. Ama eğer bu üst sizde yoksa siz de bu üstü yapacaksınız. Şimdi arkadaşlar altlara geldik. Altlardan bu varsa siz de bunu yapın. Eğer bu da böyle yoksa bunu yapın arkadaşlar. Ben bunu yapıyorum. Evet arkadaşlar, şapkadan da bu ters şapka yapıyoruz. Ters şapka da sizde yoksa bu kediliği yapıyorsunuz arkadaşlar. Sonra arkadaşlar kulaklık olarak ay bu kulak aa, bu kalık bu ay kulak bu kulaklığı yapacağız arkadaşlar. Ayakkabılardan da arkadaşlar neredeydi o? Hı. Sizde varsa eğer bu, yoksa da bunu yapacaksınız arkadaşlar. Eldivenlerden de arkadaşlar bu eldiveni yapıyoruz. Bu da yoksa bunu yapın. Ayakkabılar yaptık. Gözlüklerden arkadaşlar bu herkeste vardır sanırım. Olacağını düşünüyorum çünkü. Bu da böyle bu gözlüğü yapıyoruz arkadaşlar. Ve arkadaşlar çantalardan da bu çantayı yapıyoruz. Bu çanta da yine herkeste vardır. Yoksa da bunu yapacaksınız. Ben bunu yapıyorum ama arkadaşlar. Sonra arkadaşlar yürüyüş olarak Şunu yapacağız. Bu herkeste vardır diye düşünüyorum. Bunlardan da bu şey yapacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kız karakterimizin görünüşü böyle oldu. Kız karakterimizin görünüşü böyle oldu. Şimdi erkeğe geçelim. Evet arkadaşlar, erkeği de şimdi yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar, erkekler için yüzlerden şu yüzüm arkadaşlar. Saçlardan da arkadaşlar şurada bir tane saç vardı. Şu saç, şu saç, şu, bu saçı arkadaşlar yapıyoruz. Hmm. Aa, boy. Sonra arkadaşlar erkek olarak şapkamızdan, ay bu değil. Hmm. Gidiyorum, niye gidiyorsun? Arkadaşlar erkek için de şapka yok erkekte arkadaşlar sanırım, hatırladığım kadarıyla. Ayakkabılardan da ay şu ayakkabıyı yapacağız arkadaşlar. Yine yoksa dediğim gibi bu ayakkabı. Eldivenlerden bu. Kulaklıklardan da bunu yapacağız arkadaşlar. Gözlüklerden bunu yapıyoruz. Arkadaşlar böyle. Altımıza da arkadaşlar yine arkadaşlar ya bu ya da bu. Ben bunu tercih ettiğim için bunu yapıyorum. Evet arkadaşlar, başımıza yine bu. Duruşlardan da bu duruşu. Aslında arkadaşlar isterseniz duruşunuz böyle de kalabilir ama ben böyle yapacağım. Evet arkadaşlar, erkek olan da böyle gözüktü. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma bu arada arkadaşlar kanalıma like atıp abone olmayı da unutmayın. Öptüm, görüşürüz.